Merhabalar, atolyehobi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu cumartesi motifimiz yine oldukça kolay ve şık. Özellikle baharlık ve yazlık hırka, bluz ve yelekler için de çok uygun olacağını düşündüğüm kare bir motif. Bu motifimde her sırada renk değiştirdim ama dilerseniz siz bunu birkaç sırada bir değiştirebilirsiniz. Ve ben öreceğim büyük objede dış rengi sabit tutarak içindeki renkleri çevirerek kullanıyorum çoğu zaman. Tığ olarak 3 numaralı tığ kullanacağım ve temiz bir bitiş ve geçişler için bir iğneye ihtiyacım olacak. Koton iplik kullanıyorum. Neredeyse motiflerimin tamamında koton iplik kullanıyorum. 50 gramlık ve 100 gramlık formları karıştırarak. Hadi hemen motifimizin orta kısmından örerek başlayalım. Evet, bu sefer orta kısmında krem iplik kullanacağım ve de zincir yaparak başlayacağım. Orta kısmında sihirli halka da yapabilirsiniz ancak fazla sayıda trabzan olduğu için bu kısmı büzmek biraz zor olabilir. O yüzden zincirle yapacağız. Ve bunun için 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Birinci zincirimin içine dönüp kaydırma tekniğiyle bağladım ve küçük bir halka elde ettim. Şimdi 3 zincir yapıyorum. Bu zincirimi de bir sayarak halkamın içine toplam 20 tane ikili trabzan yapacağım. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, biraz sıkıştırarak gidelim. 8, 9, 10, daha da sıkıştırıyorum. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve 20. Şimdi iğneye ihtiyacım var ya da tığımızın ucuyla da yapabiliriz. Temiz bir bitiş istiyorum çünkü üzere katlanmış ipler, düğümler olmasın diye. Şurada ipliğimi bakın biraz mesafe bırakıp kopardım. Beni takip edenler zaten muhakkak buna denk gelmişlerdir. Tığımın ucuyla yapacağım daha hızlı olmak adına. Şimdi bu zincirim birinci trabzanımın tepesindeki şu saç örgüsü formunu görebilirsiniz. Tığımı geçirdim. İpliğimi buradan aldım. Sonra buradaki saç örgüsünün içinden çıkmıştı. Şimdi burada ayrıntılı göstereceğim. Diğer sıralarda bunu daha hızlı geçeceğiz. Şu arkadaki şu dokuyu görebilirsiniz bakın. Şu ikili. Bunun içinden de tığımı dediğim gibi iğne daha pratik olabilir. Ben şimdi videoda hızlıca yapayım diye göstermek adına. Buradan da geçirirsem eğer şu saç örgüsü formunu devam ettirmiş olurum. Ve de ipliğimi de arkaya doğru alıp ilk sıramızı temizce bitirmiş oluruz. Şöyle bakın düzelttiğimde ek yeri belli bile olmaz ve 20 tane trabzanımız hazır. Evet, ikinci sıramızda yeni rengimizde 20 tane trabzanımızın üzerinin her birine bakın çift batımlar yaparak toplam trabzan sayımızı 40'a çıkaracağız. İstediğimiz bir yerden şöyle ipliğimizi bağladık. Evet. Yani 1, 2, 3. Bu benim birinci trabzanım. Kendi dibine tekrar batarak çift çift öreceğiz. Bakın, yan trabzanın üzerindeyim. Her birinin üzerine çift battığımızda 20 olan trabzan sayımız ikinci sıramızda 40'a çıkacak. Motifimiz son sıraya gelene kadar daire şeklinde ilerleyecek. Sadece son sırada yaptığımız küçük püf noktasıyla kare haline çevireceğiz. Şimdi böyle çepeçevre dönüyoruz. Evet, toplam 40 tane trabzanımızı yaptık. Bakın yine bu sefer de iğne ile göstereceğim. İğne ile bir tık daha iplik fazla şurada kesmek gerekiyor. Geçirdik. Aynı tığla yaptığımız mantık. İlk trabzanımızın üzerinden iğnemizi şöyle geçiriyoruz. Buradan hatırlarsanız çıkmıştı. Buradan arkaya doğru şu ikisine batarak bakın temizledim. İğneyle pratik sadece bir tık daha fazla iplik kullanmak gerekiyor.
Ve her seferinde işte iğne iplikle uğraşmamış olursunuz. Bu şekilde ikinci sıramızda tamamladık. Şimdi gelelim üçüncü sıramıza. Üçüncü sıramızda bu delikli dokuyu oluşturacağız. Yine oldukça kolay bir sıra. Yeni rengimizi alıyoruz. Ve dilediğimiz bir yerden ipliğimizi yine bağlıyoruz. Şimdi burada 1, 2, 3 zincir yukarıya çıkmak için. 2 zincir de aradaki boşluklar adına. O yüzden toplam 5 zincir yaptık. Ve de şimdi bu trabzanın üzerinden başlamıştım. Bir tane atlıyorum yana. 2 zincir aralar. Bir tane boşluk bırakıyorum yana. 2 zincir, bir boşluk yana. Şimdi böylece bir zemin hazırlıyoruz. Delikli bir doku hazırlıyoruz. 40 olan trabzan sayımız bu şekilde birer birer geçtiğim için tekrar 20'ye düşmüş olacak. Aradaki zincirlerle bunu dengeleyeceğiz. Eliniz çok sıkı ise baktınız ki bir kasma fark ediyorsunuz, zincir sayısını arttırabilirsiniz. Bu şekilde birer birer arttırarak geçerek toplam 20 tane trabzan örmüş olacağız. Zaten sonrasında çok kolay iki sıramız kalmakta. Bir boşluk. Beraber örelim. Bu sıramız çabuk bitecektir. Evet, bakın. Evde kalan azar azar kalan ipliklerinizi de değerlendirebilirsiniz. Burada baharlık, koltuk şalı, battaniye için de oldukça uygun. Yani ben çok sevdim bu motifi. Klasik hanım dilendi bey beğendi motifleriyle harmanlayarak bir araya getirip yeni bir dizayn elde edebilirsiniz. Yani çok kullanımlı. Biliyorsunuz ben kolay örneklere yer vermeye çalışıyorum. Hepimizin kolaylıkla yapabileceği, örgüye yeni başlayanların da keyifle örebileceği projeler. Şuraya kadar geldim. Son iki zincirimi yaptıktan sonra buradaki 1, 2, 3. zincirimin üzerine batıp kaydırmayla bağladım. Sağlamlamak adına da bir tane de zincir yaptım ve böylece 3. sıramızı da tamamlamış olduk. Dördüncü sıramızda bu bademlerin olduğu yeri yapacağız. Yani 3 tane trabzan yapacağız ama hepsini birlikte toparlayacağız. Bu da bu şekilde yaprak yaprak, hatta badem badem görüntüyü bana verecek. Herhangi bir boşluğa bakın, şöyle batarak yine ipliğimi bağlıyorum.
Yine şöyle ilmeğimi çıkardım. 1, 2, 3 zincir. Aynı noktaya tekrar ikili trabzan yaparmış gibi başlıyorum. İlk ikisini alıp bekliyorum. Tekrar başını alıyorum. Aynı yere batıyorum. Yine ilk ikisini alıyorum. Kapatıyorum. İkinci de daha net belli olacak. Burada zincirimiz vardı çünkü. Geçişimiz 3 zincir. Şu arkadaki ipliğimizi de keselim, kafamız karışmasın. Şimdi yan boşluğa geçtim. İkili trabzan yapacağım. İkisini aldım, bekliyorum. Yine ilk ikisini aldım, bekliyorum. Ve üçüncü kez ilk ikisini aldım. Şimdi hepsini topladım ve 1, 2, 3 zincir yaparak yan boşluğa ulaştım. Dördüncü sıramızda yaptığımız işlemse bu kadar basit. Her bir kutucuğun içine birer tane badem yapıp 3 zincirle yan tarafa geçiyoruz. Ve bu sıradan sonra artık motifimizi hem ekleyeceğiz hem de kare haline nasıl getiriyoruz ondan bahsedeceğim sizlere. Devam ediyoruz. Sıranın sonunda görüşeceğiz. Evet, sıramızın sonuna kadar geldik. Son 3 zincirimizi yaptıktan sonra buraya tepeye yine bağlıyorum ve bir tane de zincirimi yapıyorum. Bu noktaya kadar daire olarak geldik. Şimdi burada kareye dönecek ve dairedeki bu yükseltiler ve inişler çıkışları dengelemem gerekiyor. Bunu yapmak adına da şimdi bir motifi tamamen öreceğim ama sonra hafif söküp buradaki birleştirmeyi de göstereceğim, merak etmeyin. Yeni rengimizde köşeden başlayacağım. Farkındaysanız trabzanların yükseklikleri hep farklı. İşte bu dengeyi en son sırada kuracağız ki kareye dönüşebilsin. Şimdi yine istediğim bir noktadan ipliğimi bağlıyorum. Evet, şöyle ipliğimizi bağlayalım. Bu bağladığım nokta benim ilk köşem olacak. Şöyle aldım ve köşelerim en uzun trabzanların olduğu nokta. 1, 2, 3, 4 zincir. İki kez doluyorum. Üçlü trabzanlar yapacağız çünkü. 1, 2, 3 aşamada çıkıyorum. 2 kez doluyorum.
1, 2, 3 aşamada çıkıyorum. Bu köşemizin şuradaki kenarının ilk parçası. Köşe zincirimiz 2 adet. 2 kez doluyorum ve aynı boşluğun içine yine 3 tane üçlü trabzan. Bakın uzun uzun trabzanlar elde ettim ve bu benim ilk köşem oldu. Şimdi dairenin şu kısmına doğru yükselti artmakta. Hiçbir zincir yapmadan direkt başını doladım. Bundan sonra gelen boşluğun içine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2 ve 3. Şurayı oluşturdum. Şimdi gelecek olan iki boşluğa daha da kısa yapacağım. Yine zincirim yok. Başını aldım. Yan boşluğun içine bu sefer 3 tane tekli trabzan. Neydi tekli trabzan? Hepsini bir arada çekmekti. 1, 2 ve 3. Yan tarafa da aynı şekilde yine tekli trabzan 3 adet. 1, 2 ve 3. Yine geldiğim gibi gidiyorum. Yan boşluğa artık 3 tane ikili trabzan. 1, 2 ve 3. Şimdi köşeye ulaştım. O yüzden 2 kez doluyorum. Üçlü trabzanlar yapacağız. Bakın 3 aşamada çıktık. 2 kez doluyorum. 1, 2, 3. 2 kez doluyorum. 1, 2, 3. Köşe dönüşümüz 2 zincir. Yine 2 kez doluyorum. 2 kez doluyorum. Ve yine 2 kez dolayarak köşe dönüşümü gerçekleştirdim. Şöyle göreceksiniz ki düz bir satı elde edebildim. Bir kenarı daha birlikte örelim. Ve bu şekilde aslında örerek motifimizi normalde bitiriyoruz. Ekleme yapmayacaksak yani ilk motifimizi tamamen bitiriyoruz. Sonraki motiflerde artık birbirine ekleyerek ilerleyeceğiz. Şimdi bir kez daha ilerleyelim. Hemen yana ikili trabzan. 1, 2, 3. Bunun yanındaki iki tanesine tekli trabzan. 1, 2 ve 3. Yine 1, 2 ve 3. Şimdi ikili trabzan. 1, 2 ve 3. Bakın ne kadar düzgün bir kare elde etmeye başladım. Ve yine köşeye ulaştığım için iki kez dolayarak 1, 2, 3, köşe dönüşümüz 2 zincir şeklinde devam edeceğiz. Ve bu şekilde başladığımız noktaya geldiğimizde şahane bir kare elde etmiş olacağız motifimizde. İşte ben bu noktada şimdi örüp tekrar sökmeyeyim, sizin de vaktiniz çok gitmesin. Direkt zaten örümü de aynı, bitişi de aynı olacak. Sadece şurayı birbirine ekleyeceğiz. Bunu da sizlere hemen kısaca göstereyim. Evet, bu aşamada kalmıştık. Ben şimdi sizin çok vaktinizi almamak adına normalde ne yapacaktık? Aynı şekilde örerek köşeyi kapatacağız ki bitiş aşamasını yine birlikte yapacağız. Bu noktada karşı tarafa basitçe nasıl birleştirdiğimden de bahsedeyim. Şurayı sökeyim. Köşedeyim. Sadece zaten bu alanda bir birleştirme olacak. Burası yine normal bir şekilde bitirilecek. Şimdi bunun için iki zincir yapıyorduk ya. Bir tanesini yapıyorum. Karşı motifim bakın. Şöyle aldım. Tersleri birbirine bakacak şekilde. Köşesine sık iğne ile bağladım. Bir zincir daha yapıp ben motifimi örmeye devam ediyorum. Yani köşenin diğer parçasındayım. 1, 2 ve 3. Yan tarafa geçmeden önce bağlantıma devam ediyorum. Şu aradaki boşluk sırada bunun içinden geçirip yine bir sık iğne yaptım ve de motifimi örmeye yine devam. Şimdi burada neydi? 3 tane normal ikili trabzan, 2, 3. Yan boşluğa geçmeden önce yine karşısındaki boşluğu yakaladım. Burada iki yere tekli trabzanlar yapıyorduk. 1, 2 ve 3. Yine karşı boşluğu yakaladım.
Devam ediyoruz. 1, 2 ve 3. Karşı boşluğu yakaladım. Bakın motifimi örmede herhangi bir değişiklik yok. Aynı şekilde örerken sadece geçiş noktalarında ufak bağlantılar yapıyoruz. 2, 3, karşıya bağladım. Burada ikili trabzanlar yaptık ve köşeye ulaştığımızda iki kez dolayarak köşenin uzun üçlü trabzanını yapıyoruz. 2 ve 3. Köşede iki zincir vardı. Bir tanesini yaptım. Karşıya bağladım. Bir tane daha yaparak artık buraya ulaştım ki bağlamamız da tertemiz çıktı. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın, gayet düzgün bir şekilde birbirine eklendi. Çok basit bir teknik. Farklı farklı bir sürü teknik var. Benim kanalımda da var. Hatta büyük bir ürün örüyorsanız battaniye ya da büyük bir hırka gibi hiç bu ipliği koparmadan bir ekleme metodu da var ki kanalımın en çok izlenen videolarından bir tanesi. Bu ise daha basitten ekle kopar olarak eklediğimiz sistemdi. Bunu da açıklamalar kısmına yine ekleyeyim. Şimdi dönüyorum. Bitirme aşamasında birlikte görelim. Burada artık özel bir durum yok. Normal trabzanların uzunluklarını ayarlayarak karenin düzgün bir şekilde oluşmasını sağlıyorum. Tekli trabzanları yaptığım yerdeyim. Yine bakın. Evet, şuraya artık geldiğimizde ikili trabzanlarımızı ördük. Arada herhangi bir şey yoktu, zincirim yoktu. Direkt bunu başlangıç zincirinin tepesine kaydırmayla bağladım ve bir zincirimi de yapıp motifimi tamamladık. Artık bunu arkaya doğru rahatlıkla saklayabilirim. Bu şekilde bu motifimizi hem kareye çevirmiş olduk, daire şeklindeki motifimizi, hem de birleştirilmesini görmüş olduk. Gördüğünüz gibi gayet kolay, keyifli ve güzel bir motif. Hanım Dilendi Bey Beğendi motifiyle karıştırılarak çok güzel kombinler de elde edilebilir. Bu arada kanalımda artık 100'den fazla motif oldu ve hepsi birbirinden kolay ve keyifli motifler. Birbirleriyle harmanlamak istediğiniz ya da renk kombinasyonlarına bakmak istediğinizde oradan da yararlanabilirsiniz. İzlediğiniz için ben teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın.
Instagram'da yine Atölye Hobiyim. Oradan bana ulaşabilirsiniz ya da yorumlar kısmına sorularınızı yazarsanız cevaplamaya çalışırım en kısa zamanda. Tekrar izlediğiniz için teşekkürler. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.